Bugün başka bir gün. Bugün bizim miladımız. Artık sen ben yok. Biz varız. Yaydan çıkmış ok gibiyim. Kükremiş sel gibiyim ya.
İyisin iyi. İdare edersin. Giderim var.
Evet evet. Gideceğim yerler var. Yarın ilk iş evlendirme dairesine gideceğim. Günümüzü alacağım. Hangi günü alacağım? Önümüzdeki hafta sonuna.
Ne? Kerem yavaş gel oğlum ya. Ne yapıyorsun ya? Bir ağır ol ya.
Ne? Test aşamasını başarıyla geçtim. Ne olacak bundan sonra? Ben öyle lay lay loma gelemem. Çağıralım komşuları, yüzüğümüzü takalım, safımızı belirleyelim.
Kerem darlama beni bak. Darlama oğlum. Bir çekilirim. O yayından çıktığında ufukta kaybolur gidersin ha.
Ben yine abarttım değil mi? Ama ne yapayım, içim içime sığmıyor ki. Ama biz iyiyiz değil mi? Her şey yolunda yani. Biz artık tamamız değil mi sevgilim?
Tamam mısın Kerem? Ay üf, romantik dozlaşımından şimdi vefat edeceğim valla. Evin yok mu oğlum senin? Git uza hadi hadi.
Evim senin yanın. Tamam, belki şimdi gidebilirim ama bundan sonra yanımdan gitsem bile yanındayım senin. İyi geceler.
Benim haberim olmadan babamla görüşmeni istemiyorum.
Tamam Cevat Baba, yarın görüşürüz. Ama İpek'in haberi olmasın olur mu lütfen?
Yok, açılmıyor. Aslı'ya bak ya. Maceradan maceraya koşuyor. Umarım bir sorun yoktur.
Yok ya. Doruk yanında dedin ya. O varken bir şey olmaz. Kim bilir nerelere götürmüştür kıza. Bari içimizden biri eğlensin kızım.
Eyvallah. Bari birimizin yüzü gülsün. Bana yine uykular aram.
Al benden de o kadar. Bu aşk, sevgi işleri bela ya.
Ya benim güzelim ya. Sana Kerem'e tam da evet demişti. Nasıl yaptı ki sana bunu?
Bilmiyorum ya. Kulaklarımla duymasam ben de inanmazdım zaten. Adam bir dakika önce söz verdi babanla görüşmeyeceğim diye. Bir dakika sonra telefonunu açtı adamın. Birine güvendin mi? Battın kardeşim. Zırhını çıkardın mı hemen kurşunu saplıyor sırtına.
Sevgili de oldunuz. Neden hemen yüzleşmedin?
Ya Hayat o kadar güzel bir gün yaşattı ki bana. Kıyamadım. Ona da kıyamadım. Kendime de kıyamadım. Bari bu tek gün bizim olsun istedim.
Ama konuşacaksın yani.
Konuşacağım. Olmaz diyeceğim. Olmaz. Bana söz verdiği halde, uyardığım halde bana yalan söyleyen bir adamla olur mu? Olmaz. Bizim parti kelebeği evin yolunu buldu. Hayrola? Sen gitmemiş miydin?
Aslında gittim. Ama duramadım, geldim. Gittim, geldim. Gittim gittim, geldim ama şimdi geldim.
Tam dur artık.
İpek, bir dışarı gelsene benimle 2 dakika. Hadi.
Ay. Kerem başım döndü ya. Ne istiyorsun oğlum? Bak sürpriz falan yapacaksan ben bugünlük kotamı doldurdum yeter ya.
Yok, öyle değil. Ben sana bir söz verdim. Senden bir şey saklamayacağım diye. Ama içimi kemiren bir şey var.
Musakka.
Ne?
Adam bedava dedi diye her şeyi yedin oğlum. Ayı gibi yedin. O olabilir yani.
Ya bir dur, karıştırma şimdi.
Oo, sen ciddisin. Çok ciddisin.
Bak. Görüşmemi yasaklamıştın. Ama hani biz yemek yerken sen tuvalete gittin ya. Baban aradı o sırada. Ben ilk başta açmadım ama gerçekten açmadım. Sonra sürekli çaldırdı.
Açtın mı?
Açtım. Yani önemli bir şey vardır diye açtım. Zaten dedi bana o. Buluşmamız lazım dedi. Sıkıntı var dedi. Ne yapayım İpek, baban sonuçta.
Ne dedin?
Tamam dedim. Yarın buluşuruz dedim. Ne yapsaydım? Oh be! Vallahi söyledim, rahatladım. Tamam. Oh.
İyi ki söyledin. Çünkü zaten ben her şeyi duymuştum. Yani eğer sen şimdi buraya gelmeseydin ben senden yavaş yavaş gidiyordum oğlum.
Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Gel.
Teşekkür ederim. Sözünü tuttuğun için. Geldiğin için.
Delirecektim zaten saklayacağım diye. Yapamadım ki.
Yapama zaten oğlum, yapma yani, söyle her şeyi. Tamam neyse. Neymiş acil durum? Ne istiyormuş?
İnan bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum bak.
İyi o zaman ben de geliyorum o buluşmaya.
Tamam Kiraz'ım sen de gel. Beraber gidelim. Ama sen gel bir daha sarılacağım ben sana. Bir daha sarılacağım. Oh. Senin kafanı yerim ben kafanı.